Efendim tadım bölümüne geldik. Şimdi teker teker tatlarına bakacağım. Daha sonra kayınvalidelerimiz gelecek, onlar bakacak. Vallahi merak ediyorum bakalım gelinler katmeri nasıl yapmışlar. Yani bir şey diyemiyorum şu an. Bayağı sert geldi katmer. Yani inceliği iyi, güzel ama bir şey söyleyemem. Bayağı sert geldi. Salata da fena değil. Zaten son dakikada yetiştirenler yetiştirdi. Yani eksikler var salatada. Ama bunun katmerini daha fazla beğendim. 2 numaranın. Salatalık yok. Sos yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Üzgünüm. Bir gavurdağ salatası yedik sonunda. Her şey var. Sosu da var. Ceviz, soğan, salatalık. Domatesler biraz iri doğranmış. Ama bunda katmeri çok kalın. Çok zor bir şey.
Onur Bey, bugün çeyrek altını ben almak istiyorum. Günün 5 puanını lütfen bana verin.
Aslında hiç kimseye bugün içimden 5 vermek gelmiyor. Ama mecburum 5 vermek ve 5 vermeye mecburum. 4 numaralı tabağa 2 puan veriyorum.
Onur Bey benimle konuşmuyormuş. Ben de sizinle konuşmuyorum ama hadi barışalım diye bir beşi verin bana yani.
1 numaralı tabağa 1. 5, 3. 1, 5, 3, 2. Bakalım verdiğim 3 hangi geline gidiyor? 3 puan verdiğim gelin kaldırdım İlayda. Bakalım 2 puan hangi geline gidiyor? 2 puanın sahibi gelin Nurcan. Nurcan bugün benden 2 puan aldı. Bakalım 5 puan hangi geline gidiyor? Zeynep'e mi, Aysun'a mı?
5 puan verdiğim gelin Zeynep. Zeynep 5 puan aldı. Maalesef Aysun da 1 puan.